Hazreti Mevlana sözleri, seslendiren Mikail KESDİRİCİ. Ey gönül! Dostlarının yanında elbet ki düşmanların da olacak. Ama imtihan ya bu. Düşmanın varken seni dostun vuracak. Sabret ki her şey istediğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Aklınıza gelen güzel şeyleri duaya dökün. Yol olur, niyet olur, nasip olur, hallolur, gelir seni bulur. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde? Dikenin itibarı ancak gül sayesinde. Susmalıyım belki de. Kefenleyip tüm kelimeleri, cümleleri. Öylece mısraları gömmeliyim. Ne sahibim bu yerde ne de kiracı. Sadece bir ömürlük misafirim ben. Yüreğimiz kıymet bilene emanet. İyi ki geçiyorsun zaman. Ya acının en derinime işlediği bir anda donsaydın. Sahip olduğum her şeyi kaybettim. Ama bu arada kendimi buldum. Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. İşte orası kaderinin değişeceği noktadır. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır.
Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Ya Rabbi, gül gibi görünüp diken gibi batandan, dost gibi görünüp yılan gibi sokandan sana sığınırım. Birini tanıyamadıysan kimin ve neyin peşinde olduğuna bak. Anlarsın. Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Kısmet etmişse Mevla, el getirir, yel getirir, sel getirir. Kısmet etmemiş Mevla, el götürür, yel götürür, sel götürür. Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin. İşte o zaman kusursuz olursun. Mesele birine hayatım demek değil. Asıl mesele birine hayat olabilmektir. Öfke rüzgar gibidir. Bir süre sonra diner ama birçok dal kırmıştır bile. Güvendiğimiz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakmaktır. Gün gelip karlar eridiğinde dağ yolunuzu gözleyince en güzel cevap başka bir dağdan selam yollamaktır. Sessizliğim asaletimdendir. Her lafa verilecek cevabım var. Bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye.
Ey sevgili! Heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel. Huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar, kurur da su bulamazsan. Beraber sulayalım, gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan. Ne güne duruyorlar, al, kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan, kendime ettiğim dualarım senindir. Hazreti Mevlana. Hiçbir mal sizin değil. Neyi bölüşemiyorsunuz? Hiçbir can sizin değil. Niye dövüşüyorsunuz? Bir evliliği sürdürmenin en kötü yolu çiftlerin birbirinin özgürlüğünü engellemesidir. İki kuşu birbirine bağlarsan dört kanadı olur ama uçamaz. Duydum ki gıybetimi yapmışsın. Yüzüme söylemekten kaçmışsın. Benim gibi bir acizden korkmuş, Allah'tan korkmamışsın. Kendini büyük görme. Bugün ayağının altında biten ot, yarın mezarının üstünde bitecek. Kopan gülün dalında durması ne kadar zor ise, kırılan kalbin onarılması o kadar zordur. İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkes de kusur görür, kendine kör bakar. Bil ki neye, nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Gül suya aşık olur. Suya der ki seni seviyorum. Su da ben de seni seviyorum der. Aradan zaman geçer. Tekrar gül suya der ki seni seviyorum.
Su, dedim ya, ben de seni seviyorum. Gül hastalanır ve solar. Su buna dayanamayıp doktor çağırır. Doktor gülü muayene eder ve gül için umutsuz der. Su merak eder, neyi var diye sorar. Doktor bir şeyi yok, susuz kalmış der. Su anlar ki aşk sadece seni seviyorum demek değildir. Sana her şeyini verebileceğini inandığın insanı sevebilmektir.